Marmaris esnafı para kazanamamaktan şikayetçi. Yaz sezonuyla birlikte bölgeye gelen yerli ve yabancı turistlerin esnaflara maddi açıdan fayda getirmediğini savunan Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Şükrü AYYILDIZ, esnafım mağdur durumda dedi.
Bu esnaf ve sanatkarlarımıza para kazandırabilmek için bazı kurum ve kuruluşların esnaf ve sanatkarımızın yerinde yanında yer almak zorunda. Bakın rica da etmiyorum. Zorunda olduğunu söylüyorum. Binlerce esnaf var. Binlerce esnafın yanında çalışan, binlerce de çalışan insanlar var. Ve bunların aileleri var. Bunların hepsini topladığın zaman Marmaris'in tamamen nüfusu ediyor.
A V M'lerin esnaflarla rekabete girerek kazançlarına mani olduğunu ileri süren AYYILDIZ, Sabancı Lisesi bahçesinde kurulan çadırlarda da satılan hediyelik eşya standlarının da esnafın gelirini etkilediğini ve bu konuyla ilgili esnaftan şikayet aldığını söyledi.
Yanlarındaki çalışan insanlara ücret ödemek zorundalar. Sigortalarını, vergilerini ödemek zorundalar. Eğer parasız kaldığı zaman bu ödemeleri kim yapacak? O nedenle tüm yetkililerin bir defa daha şapkayı çıkarıp masanın üstüne koyup düşünmelerini istiyorum. Rica etmiyorum bakın. İstiyorum. Ondan sonra deniyor ki e, esnaf yürüyor. Yürür tabii. Neden yürümez? Siz insanın ekmeğini keserseniz, aşını keserseniz ne yapar insan? Örneğin Sabancı Lisesi'nin önünde çok büyük süpermarketler gibi market açılmış. Orada her ürün satılıyor. İşte şimdi esnafımız burada. Bu esnaflarımızın ekmeğini nasıl elinden alınır? E, günah değil mi?
Ağlayanın malı gülene yaramaz diyen AYYILDIZ, Marmaris esnafının şu anda para kazanamamaktan ağladığını ve zor durumda olduğunu söyledi.
Şu anda benim esnafım ağlıyor. Bu gözyaşını dindirmek zorunda yetkililer. Her önüne gelen, o zaman ben de çıkayım şu iskeleye bir çadır kurayım. Çadır kurayım şuraya iskeleye. Ben de herhangi bir ürünü satayım orada. O zaman herkes diğer esnafı da birbirine mağdur etsin. Ondan sonra da birbirlerine girsinler. Bu mudur idarecilerin esnafları koruması? Bu mudur idarecilerin esnafın ekmeğini koruması?
Para kazanamayan Marmaris esnafı da şikayetlerini kameralarımızla paylaştı.
Biz bir buçuk senedir yatıyoruz yani. Yeni yeni ufak tefek işler oluyor. Onda zaten atölyenin işini karşılamıyor yani. Atölyelerin gideri fazla. Mecburen elemanları çıkarıyoruz mesela. Kendimiz şimdi çalışmaya başladık.
Bardağı taşıran son damla. Ee, na- nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Çadır şeklinde arkadaş geldi, şeyin Sabancı'nın lisesini açtı. Ne kadar depolarda mal varsa döktü. İşte satıyor kafasına göre. İki ay, üç ay içinde toparlayıp gidecek ne toparlarsa. Tabii biz bundan mağduruz. Belediyenin büyük denetimleri var. Bize kapımızın önüne bir şey çıkarmadığı halde çadırın için çadırın içinde Sabancı Lisesi'nin önünde Dö- dökülmüş halde mal satılıyor. İnanın bin sekiz yüz seksen yedili yıllarda Amerikalıların yaşadığı köleler şeklinde yaşıyor buradaki esnaf. Buradan kaymakama, belediye başkanına, diğer görevlilere sesleniyorum. on altı saat, on sekiz saat çalışan insanlar var burada. Kendi dükkanda ve sıfır. Hiçbir şey kazanamıyoruz. Marmaris'i değiştirebiliriz ama değiştirmek için beraber oturup bir şeyler yapmak gerekiyor ama bizi hiç dinleyen yok. Bahçemizdeki ağacı sökerken bize sorun lütfen. Daha doğruyu bulacağımızı, daha iyi yapacağımıza eminim. Ama yok, esnaf yok burada. Esnafın görüşü yok. Esnaf kötü. Belediye kötü. Herkes kötü burada.
Zaten işler bu sene kötü. Yani insanların tam para kazanacağı zaman dışarıdan birileri geliyor. Bir, bir buçuk ay, iki ay neyse Marmaris'in en e, güzel noktasında. Yani oraya dükkan da denmez zaten. Çadır mıdır, ne olduğu belli değil. Yani e, yani insanlar esnafın elinden resmen e, parasını alıp, yani parasını alıp da demeyeyim de kendi rızkını alıp gidiyor yani olay bu. Yani biz, ben de mağdurum. O zaman biz de, bize de bir yer versinler Marmaris'in güzel noktalarında. Biz de dükkanımızı kapatalım, tezgah açalım.
Valla sebep nedir? Eskiden e, yabancı ile bile haşır keşir oluyorduk. Bisikletlerle binip geliyorlardı dükkanlarımıza. Birebir iş şey yapıyorduk. Üç beş iş olsa bile zaten kalıyor yani. Marinalarda da kalıyor. Sanayimize uğrayan yok. Bu işin peşinde koşturan da yok. Kaderimizi terk edildik yani.